Cemil Topuzlu'nun Köşkü. 1970'li yıllarda bahçesinde yarış atları gördüğüm o köşk. 1900 yılında inşa edilmiştir. Çifte Havuzlar sahilinde denize 165 metre kıyısı olan 30 dönümlük bir arazinin içindedir. Tasarımı o dönemin tanınmış mimarı Alexandre Vallaury tarafından yapılmıştır. Mimar Vedat Tek inşaatına yardımcı olmuştur. Kabaca 15 ila 20 metre oturması olan bu bina 4 katlıdır ve Art Nouveau süslemeleri vardır. Zemin katı kağır, üst katları ise ahşaptır. Binaya birinci kattan girilir. Bahçe kotundan iki kollu merdivenle köşkün girişine çıkılır. Evin girişi üzerinde iki kat yüksekliğinde ahşap kemerli bir rüzgarlık vardır. Üzeri de balkondur. Köşesindeki merdiven kulesi binaya şato görüntüsü vermektedir. Deniz tarafındaki cephesinin birinci ve ikinci katlarında ise geniş balkonlar bulunur. Pencere üstlerinde de saçaklar konulmuştur. İç mekanlar simetrik değildir. Köşkün bahçe duvarlarındaki yılanlı demir parmaklıklarsa Cemal Bey'in doktorluğunun simgesidir. İçeride kullanılan malzemelerin çoğu da Fransa'dan getirilmiştir. Köşkün bahçesi de köşk kadar önemsenmiştir. Cemil Bey'in torunu Cemalettin Topuzlu, bahçenin bilimsel olarak yapıldığını, tüm ağaçların yerinin kayıtlı olduğunu, bazılarının yazın, bazılarının kışın meyve verdiklerini, bu suretle buradaki habitatta yaşayan canlıların ama özellikle de kuşların her mevsimde yiyecek bulmalarının sağlandığını söylemektedir. Bahçede klasik ve romantik heykeller de bulunmaktadır. Deniz kıyısında deniz köşkü ve iskelesi de vardır. Deniz köşkü de Art Nouveau süslemeli bir dağ evi şeklindedir. Cadde tarafında ise ahırlar bulunur.
Cemil Topuzlu Köşkü ile anlatılan bir olay da vardır. Sadrazam Gazi Ahmet Muhtar Paşa buradan geçerken köşkü görür ve çok beğenir. Cemil Bey'i yanına çağırır. Cemil Bey kendisinin doktorudur. Paşa'nın hasta olduğunu sanır ve yanına gider. Sadrazam kendine bu kadar güzel ev yaptığına göre İstanbul'u da güzel yaparsın. Sana belediye başkanlığı teklif ediyorum der. Kendisinin doktor olduğunu, şehirci olmadığını söylemesine rağmen İstanbul'a belediye başkanı olur. 1890'da Haydarpaşa Askeri Hastanesi'nde doktorluğa, Mektebi Tıbbiye-i Şahane'de öğretmenliğe başlar. 1891 yılında Şeyhülislam Cemalettin Efendi'nin kızı Ayşe Aliye ile evlenir. 1912-1914 ve 1919-1920 yılları arasında iki defa İstanbul Şehremini Belediye Başkanı olur. Damat Ferit Paşa hükümetinde Nafia Nazırlığı yapar. Dedelerinin Fatih'in topuzunu taşıdığı bilgisi dolayısıyla Topuzlu soyadını alır. 1958 yılında ise hayatını kaybeder ve o yıl adı Açık Hava Tiyatrosu'na verilir. Sanırım yine o yıl köşkün bulunduğu Çifte Havuzlar Caddesi'nin adı Cemil Topuzlu Caddesi olarak değiştirilmiştir. Cemil Bey, ömrüm boyunca burada oturmak istiyorum dediği köşkte ömrü boyunca oturamamıştır. Uzun yıllar zorunlu olarak yurt dışında kalmıştır. Birlikte yaşadığı kızı bir albayla evlenmiş, damadının verdiği rahatsızlık dolayısıyla köşkü Hayri İpar'a satmıştır.
1931 yılında İpar ailesi köşkün sahibi olur olmaz sosyeteye girmiştir. Burada parlak bir yaşam oluşturulmuştur ancak aile fertlerinin sonları hiç de parlak bitmemiştir. İkinci Dünya Savaşı sonrası Hayri İpar Amerika'ya kaçar. Köşkü eşi Tevhide İpar'a verir. Oğullardan Mehmet İpar 1950'de intihar eder. Diğer oğlu Ali İpar işlerin başındadır. O da 27 Mayıs 1960 darbesinde Yassıada'da yargılanır ve hapis yatar. Gemileri çürür, hurdaya çıkar. Hayri İpar duyduklarından sonra hasta olur. 1966'da tedaviye gittiği Almanya'da hayatını kaybeder. Kızlarından Muazzez İpar 1972'de intihar eder. 1976'da ise kızlarından Şaziye İpar ölür. Köşkü satabilmek için anneleri Tevhide Hanım'a akıl sağlığı yerinde değil raporu alırlar ve bu işle de bekar kız kardeş Selma İpar uğraşır. Ve köşk Cevher Özden'e satılır. 1984'te Tevhide İpar hastalanıp hayatını kaybeder. Diğer kardeş Muzaffer Menteş ise kardeşlerine karşı dava açar ve kazanamaz. O da 1990'larda ölür ve Selma İpar 2005'te parasız bir şekilde hizmetçisinin evinde ölü bulunur. Ali İpar ise 2015'te Brezilya'da ölür. 1980 yılına gelindiğinde ise köşkün yeni sahibi Banker Kastelli olarak ün yapan Cevher Özden'dir. Buraya inşaat yapacak söylentilerine karşılık inşaat yapmayacağım, ailemle burada oturacağım der. 1982 yılında bankerler krizi çıkınca yurt dışına kaçar, geri getirilir ve yargılanır ve hapse girer. Çıktıktan sonra da abisi Ali Özden onun ilk duruşmasını izlerken kalp krizi geçirir ve ölür.
Cevher Bey tahliye olur. 1986'da araziye imar izni çıkar. Ağaçlar kesilir, köşkün etrafına apartmanlar yapılır. O yıllarda önündeki deniz doldurulmuş, sahile yeşil bir alan yapılmıştır. Köşk satılır, 2008 yılında ise Cevher Özden intihar eder. 1997 yılında Şadan Kalkavan Mehmet Nazif Günal ortaklığı köşkü Cevher Özden'den satın alır. 2015 yılında ise Şadan Kalkavan kalp ameliyatı sonrası hayatını kaybeder. Ve bugün köşk metruk durumdadır. Ağaçların kesildiği bahçede apartmanlar bulunmaktadır. Neredeyse bütün gösterişli köşklerin ve yalıların benzer öykülerinin olması tesadüf mü acaba? Para, ışıltı, ün ve prestij bir süre sonra sahibi paraya değil para sahibine hükmediyor sanki.